Peki Hadiseyle devam edelim.
Edelim.
Hadise'nin kıyafetleri e, işte eskisi gibi değil. Artık e, Mehmet Dinçerler'den sonra daha kapalı kıyafetler giymeye başladı demiştik ki Hadise süper bir miniyle sahnede göz doldurdu. İzleyelim.
Hadise Mehmet Dinçerler evliliği çatır diyor mu? Hadise eşinin koyduğu kıyafet yasağını nasıl deldi? Türkiye'de V I P minibüslerden inmeyen Hadise Amerika'da neden metrodan inmiyor? Hadise rapçi Murda ile neden bu kadar yakın? Hadise Mehmet Dinçerler cephesinde neler oluyor, başlıyoruz.
Hadise, hadise ne?
Mehmet Dinçerler'le evlenen şarkıcı Hadise sahne kıyafetleriyle herkesin kafasını karıştırmaya devam ediyor. Muhafazakar Mehmet Dinçerler Hadise'ye önce bikini yasağı getirmişti. Kızını alamayan Dinçerler sahnede seksi kıyafetler giyen Hadise'ye bu kez de dekolte yasağı getirmişti. Geçtiğimiz haftalarda Uluslararası Bursa Festivali'nde Hadise giydiği sıfır dekolte kırmızı tulumla eşinin yasaklarına boyun eğmişti. Sıfır tolerans şarkısı sıfır dekolte olmuştu. Bir sonraki konserinde İstanbul'da sahne alan Hadise'nin kıyafeti bu kadar da olmaz dedirtmişti. Hadise yaz günü sahneye trench coat ve uzun çizmelerle çıkmıştı. Güzel şarkıcıyı görenler gözlerine inanamamıştı. Eskiden neredeyse sahnelerin en cesur, en açık giyinen şarkıcısıydı Hadise. Eşinin getirdiği yasaklarla Hadise sahnede resmen Rahibe Teresa olmuştu.
O zamanlar özeldi, ne değişti de her şeyi sustu.
Hadise Mehmet Dinçerler'e dur dedi. Bayram konserinde Kıbrıs'ta sahne alan Hadise süper mini elbisesiyle eşinin yasaklarını tamamen deldi. Evli ve kapalı Hadise eski Hadiseye dönüş sinyalini veriyordu. İddia göre bu kıyafetten sonra eşi Mehmet Dinçerler'le arası açıldı Hadise'nin. Evlilikleri çatır diyor. Hadise bu aralar rapçi Murda ile çok samimi. Beraber İmdat şarkısına klip çektiler. İkili son olarak Bodrum'da beraber konser verdi. Hadise ile Murda sarmaş dolaş. Evli Hadise ile evli Murda'nın bu kadar samimi olması izleyenleri çok şaşırttı.
Hayranları Hadise'nin Murda ile yakınlaşmasından sonra Mehmet Dinçerler'e dikkat enişte diye mesaj yolladılar. Bu yakınlaşma Hadise ile Mehmet Dinçerler'in ayrılacağı söylentilerinin artmasına sebep oldu. Ayrılık iddialarının gölgesinde eşi Mehmet Dinçerler'le A B D'ye giden Hadise önceki gün sosyal medya hesabından New York metrosunda çekilmiş karelerini paylaştı. Türkiye'de korumalarla dolaşıp V I P aracından inmeyen popçu A B D'de ise ulaşım için nedense metroyu tercih etti. Havası sınırı geçince söndü. Hadisenin paylaşımına Türkiye'de V I P, Amerika'da turist, Amerika'da ünlü düşmesi, Hadisenin havası sınırı geçince söndü gibi yorumlar yapıldı.
Evet, eski kostümlere geçiş yapılmış. Bu demek oluyor ki cicim ayları bitmiş mi diyelim.
Yok öyle demeyelim. Bence e, Hadise eşiyle e, arasında, yani evlendikten sonra arasında e, bir dengeye oturtmuş her şeyi. Yani bu sahneydi, kıyafetti, neyse aralarında oturmuş konuşmuşlar, bir dengeye oturtmuşlar diye düşünüyorum ben. E, Hadise yeniden kabuğunu kırdı. E, gayet de güzel oldu. Bence olması gereken, sadece o kot pantolon hariç.
Ben de hemfikirim, bu olması gereken bu. Kadın Türkiye'nin sevilen bir popstarı Hadise.
Evet, evet,
Bir sürü seven hayranı var. Ve sahne kostümü diye bir şey var.
evet,
Yani hani buna kimsenin engel olması doğru değil diye düşünen biriyim.
evet. E yani sonuçta e, Mehmet Dinçerler de Hadise'yi biliyordu kim olduğunu evlendiğinde aslında. Ama onlar şimdi karı koca halletmişler o işleri. Ona sevindim. Yani en azından bu krizi, böyle bir kriz vardı ama. İlk etapta Hadise de çok bocaladı.
Evet.
Çok bocaladı. Ay işte kapanayım mı, açılayım mı, öyle mi yapayım? Ondan sonra dedi ki aman ya benim işim bu dedi, yeter be dedi.
Bu görüntü onun ispatı zaten.
Zaten dedi senin borçluların onlar bunlar, gelme üstüme artık benim Mehmet dedi yani. Gelme. Tamam mı?
Ha, evet.
Ha.
Anladım.
Gelme benim üstüme dedi. Yeter artık dedi, ben çıkayım işimi yapayım dedi.
Bırak ben işimi yapayım dedi. Heh.
Tamam, anlaşmışlar. Çok mutlu oldum, sevindim. E, çünkü bunu böyle bir kriz bekliyordum bundan dolayı. Ben en azından kriz olmadan çözdüler işi. E, ondan sonra şeye gelince de işte e, bu hani Murdo, Murdo muydu? Ha, Murda'yla e, düetine gelince ve oradaki samimi e, duruşlarına gelince de şunu söylemek istiyorum.
Murdayla diyor.
Mehmet Dinçerler zaten Murdalarla, o grupla arkadaşlar diye biliyorum ben. Ve bu yaptıkları şarkı Azerbaycan'da inanılmaz tuttu.
Hı hı.
Çok güzel sound'u var.
Sound'u Latin, evet, tam yaz şarkısı yapmışlar.
Latin, böyle Latin ezgileri var. Güzel, evet.
Ee, o yüzden de onun mutluluğunu yaşıyorlar bence.
Azerbaycan'da bu arada liste başı olmuş şarkı.
List, tabii Azerbaycan'da çok tuttu.
Güzel gidiyor.
Evet, güzel gidiyor.
Ben de ben beğendim şarkıyı bu arada.
Ya güzel yani şey orta sıcak yani Akdeniz, Akdeniz esintileri var.
Latin sound'u bizim müziğimiz değil de. Evet, evet.
Ee, o yüzden de bence e, onun mutluluğunu yaşadılar sahnede de o samimiyet de oradan geliyor diye düşünüyorum. Başka bir şey de düşün, düşünmüyorum yani açıkçası.
Peki bir şey soracağım. Hadise bir ara o dünya markaları var ya, onlarla falan onları giyiyordu.
Hı. E, stylingi vardı, stylingçisi vardı.
Ayakkabısından e, şimdi o e, tek parçalı halinde elbiseler vardı, tulumlar giyiyordu, o bu, şey özel bustiyerler falan. Şimdi hiçbirini göremiyoruz. O yırtık jean nedir Allah aşkına ya?
Çok kötü çünkü o zaman para vardı hayatım.
Öyle bir jean doksanlarda yok.
O zaman finanse, finansörü vardı.
Yani bu kot doksanlarda bile yoktu.
Evet, finanse, finansesi güçlüydü o zamanlar. Finanse güçlüydü. Şimdi tabii ya şimdi artık daha evlendi, barklandı, bak çoluk çocuk sahibi olacak yani, değil mi?
Şimdi yok mu? Gelmiyor mu? Styling.
Daha akıllıca harcamalarına dikkat etmesi lazım.
O zaman kostüm için finansör vardı diyorsun.
Yani şimdi beni konuşturma Didem.
<laughs>
<laughs> Bak bir konuşursam.
Ama çünkü o kıyafetleri görmüyoruz.
<laughs> Hayatım görmüyoruz çünkü o zaman o zamanlarda kaldı.
Neden? Aynı parayı kazanıyor ama Hadise şu anda.
Şimdi aynı parayı...
Hatta daha yüksek bile alabilir çünkü sanatçılar sürekli sahne ücretlerini artırıyor.
Hayatım o zamanlar biliyorsun O Ses Türkiye'ler falan filan vardı. İşte Amerikalara gidip gelmeler falan filan vardı.
Hmm.
Beni konuşturmayın daha fazla.
Hmm.
Yani sonuçta evlenmiş barklanmış kadın tabii ki şimdi artık daha harcamalarına dikkat edecek, sorumlulukları var. Yarın bir gün çocukları olacak. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani e, o yüzden de bu konuda akıllıca davrandığını düşünüyorum. Ama çok zevksiz. Acil stylingçisini bu tekrar e, şey yapması lazım. E, işe alması lazım.
Yani şimdi burada sahnedeler.
Bence şu an bir stylingçi kullandığını düşünmüyorum. Yok herhalde.
Yok, uzun zamandır o kıyafetlerinden hiçbirini giymiyor.
Eser yok.
Hiçbirini giymiyor. Yok yani. O yüzden merak ettim.
Ah canım benim. O da mı kri- ekonomik krizde acaba? Ha?
Bir, bir anda bu değişip yani o kıyafetlerden bu yırtık kota geçiş de yani hani.
Ay o yırtık kot da kesin bir markadır da. Yani o yani markanın önemi yok da çok çok e, zevksiz bir yani rüküş.
Vallahi bilmiyorum, marka değil, çok kötü durmuyor mu? Belini çok kalın göstermiş, proporsiyonu çok kötü gözüküyor burada. Hadise'nin fiziği güzel yani şu anda. Bir ara çok e, kilo verme takıntısı vardı, böyle çok zayıflamıştı ama şu an bence tam ideal kilosunda da. E, ama sahne kıyafetleri gördüğümüz gibi artık eskiye dönmüş Pınar'cığım.
Ya şöyle de bir şey olabilir. Şimdi bu kocasının e, borçları var ya bak.
E, o hani lüks görüntüden çıkmak da isteyebilir. Şimdi bir sürü borçlular var.
Hmm.
Yoksa Hadise gerçekten ciddi paralar kazanıyor yani sahne aldığı zaman. Kazanmıyor desek kızın
E şimdi öyle öyle giyinince insanlar daha mı farklı görecek diyorsun?
bilemiyoruz. İşte yani artık çok fazla lükse e, kaçmak istemiyor da olabilir.
Bunun kıyafetle alakası var mı ki?
Yani bu bir strateji de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu kadar kapıda borçlular dururken
E gene lüks fotoğraflar paylaşıyor helikopterle mi bir, fo- bir fotoğraf gene paylaşmıştı.
öyle mi? Onu görmedim.
E, lüks fotoğraflar gene koyuyor.
Ya bilmiyorum, Hadise'nin biraz kafası karışık <laughs> bu aralar. Ne istediğini, ne yapmak, ne, sudan çıkmış balığa dönmüş. Ne yapacağını şaşırmış açıkçası. İnşallah <laughs> doğruyu bulur, doğru yolu bulacaktır kendisine göre.
Yani Amerika'ya sık gidip geliyor Mehmet Dinçerler'le şu anda. Şimdi şimdi Mehmet Dinçerler'le sık gidip geliyor. Eskiye dönmüş sahne kıyafetleri de gördüğümüz kadarıyla.
Hayatım onlar anlaşmışlar karı koca artık. Bir orta yolu bulmuşlar. Yani evlendi de
Şimdi kendi isteğinle o kararı vermezsen kılık kıyafet konusunu sırf e, karşındaki kişinin ailesi ya da karşındaki kişiye göre hareket edince olmuyor. Bir yerden sonra e, kendin olmaktan çıktığın için mutsuz oluyorsun.
mutsuz oluyorsun.
Ve bu ben değilim ki diyorsun. Ben değilim. Neden insanlar tanıştıktan sonra değiştirmeye çalışırlar?
İşte o en büyük yanlış. Çünkü insan değişmez. Daha kötüye gider ama iyiye gitmez. Yani bir insanı mesela ben kadınları da bazen anlayamıyorum. Diyorlar ki ben evlendikten sonra onu değiştiririm veya bir erkek kadınla evleniyor.
Niye?
Ben evlendikten sonra onu değiş... Ya eğer zaten bu niyetle yola çıkıyorsanız o ilişkinin de o evliliğin de bitmesi eli mahkumdur. Biter. Çünkü e, bir müddet sonra o değiştirmeye çalıştığınız kişi aslında değişmediğini gördüğünüz gibi e, ne kadar mutsuz olduğunuzu da gö- göreceksiniz. Çünkü e, birbirlerine bir kere en baştan samimi davranmamışlar bunlar. Anlatabiliyor muyum? Yani o ilişki zora koş, zora girer. O ilişki e, bitmeye mahkumdur.
Evet.
Değiştirmeyin kardeşim. Ya insanları olduğu gibi kabul edin
Evet.
ya da değiştirmeye çalışmayın. Net. Bakın bu benim hayat tecrübemdir. Kimi değiştirmeye çalıştıysam hani derler ya elimde patladı. Yani kimi değiş...
E her şey bir gün aslında rücu ediyor yani.
E, aslında rücu ediyor.
Herkes herkes kendine dönüyor bir şekilde.
Aynen öyle. O yüzden kimseyi değiştirmek için hayatınıza almayın. Aa ben hayatımı alayım, ben bunu değiştiririm. Aa hayatımı alayım, ben bunu o sıvıyı bıraktırırım. Ben hayatımı alayım, ben onu düzene sokarım, çeker çeviririm, kumarı da bıraktırırım demeyin. Çünkü
Sence bu çift birbirine çeki düzen veren bir çift mi? Bir denge var mı yani Hadise ve Mehmet Dinçerler arasında?
şimdi ikisine de iyi, ikisi de ikisi de birbirine iyi geldiği kesin. Şimdi Hadise e, ben eşini gerçekten sevdiğini düşünüyorum. Aşık olduğunu düşünüyorum. E, onda netim. E, Ama Mehmet Dinçerler işte belli bir ekonomik krizden çıktı veya çıkmak üzere veya bir ekonomik krizin eşiğinde birbirini tanıdı. Yani aslında ikisi de birbirini e, kol kanat omuz gel, omuz oldu diye düşünüyorum. İyi geldiler şu an. İyi geldiler ama sonu ne olur bilmiyorum.
Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Ee, güzel haberlerini bekliyoruz tabii biz bu çiftten her zaman. Biz hep mutlu olsunlar istiyoruz tabii ama böyle bazen e, bazı nüanslar olabiliyor ilişkilerde. Bunları da konuşmak gerekiyor magazinde. Peki.